Yerinden ve yerelde yönetim diyen paradigmamızla hareket eden biz kadınların en önemli gündemlerinden biri de yerel seçimler. Çünkü özgür ve eşit yaşamı inşa edeceğimiz yerler yaşam alanlarımız olan yerellerimiz olacaktır. Her an, her dakika seçim takvimine, sandık siyasetine bağlı kalan erkek siyasetine karşı kadınlar öncülüğünde ördüğümüz yeni yaşamı, yaşamın öznesi olan yerellerimizdir, yerellerimizdir. Yerel demek, kadınların yaşadığı, nefes aldığı, kendini, yaşamını, geleceğini var ettiği yerler demektir. Doğduğum yerde doymak istiyorum diyerek yaşam alanlarını korumak demektir. Genel siyaseti belirleyecek olan da yerellerin iradesidir, kadınların iradesidir. Bu kapsamda kadınların gündemleri de nettir. Bizim gündemimiz Kürt sorununda demokratik çözüm için Sayın Öcalan üzerinde yürütülen tecritin kaldırılmasıdır. Ülkenin dört bir yanında kadınlar, anneler öncülüğünde başlatılan adalet nöbetlerinde, nöbetlerinden cezaevlerinde başlatılan açlık grevlerine kadar yükselen talepleri en güçlü şekilde sahiplenmek ve bu taleplerin yerine getirilmesi için mücadeleyi büyütmektir. on beş gün süren özgürlük yürüyüşümüzde bu taleplerin tüm halkların, kadınların talebi olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır ve hep birlikte buna şahitlik ettik. Her güzergahında kadınların sesleri, sözleri, zılgıtları ile isyanımızı birleştirdik. Bu ülkede Kürt sorununda çözümsüzlüğü dayatan, tecriti bir rejim haline getiren, getirmek isteyenlere karşı gündemimiz de, önceliğimiz de tecriti kırmaktır dedik. Çünkü bizler onurlu barışta ısrarcıyız. Sayın Öcalan bu Sayın Öcalan da bu onurlu barışın teminatıdır. Sadece ülkede değil, bir bütün Orta Doğu'da kapitalist erkek egemen iktidarların güç ve paylaşımı üzerinden yürüttüğü kirli savaş siyasetine karşı ortaya koyduğu paradigmasıyla eşitliğin, özgürlüğün ve bir arada ortak yaşamın da yol göstericisidir. Bu paradigmayı hayata geçirmek de biz kadınların önceliğidir. Savaşın yarattığı yoksulluğu, şiddeti, en acıyı en ağır şekilde yaşayan biz kadınlarız. Değerli arkadaşlar, İşte bu yüzden kadınların gündemi kadın yoksulluğuna, kadına yönelik şiddetle ve katliamları meşrulaştıran politikalara karşı kadın örgütünü büyüterek yerinden ve yerelden mücadeleyi ağlarını kurmaktır, örgütlemektir. iki bin yirmi üç yılında üç yüz on beş kadın katledildi. Yılın ilk yılı ayında, yani iki bin yirmi dördün ilk ayında otuz bir kadın katledildi. otuz bir kadının yaşamı erkekler tarafından yok edildi. İstanbul'da bir günde üç kadın katledildi. üç yaşam çalındı. Kadınlar yerellerinde, evlerinde, sokaklarda, iş yerlerinde katledildi.
Bir kent düşünün ki o kentin sokağında kadınların yaşam hakkı yok. Bir ev düşünün ki kendi yaşamını sürdürebilecek bir ortama sahip değil kadınlar. Bir iş yeri düşünün ki kadınların güvenliği risk altında ve katliamlar aslında böyle büyüyor, çoğalıyor. Bunlar elbette ki kadın düşmanı politikalardan bağımsız ele alınamıyor. Bu durum kadınların yaşam haklarının gasp edildiğinin de göstergesidir. Yine yakın zamanda Rojvelat'ı kaybettik. Ailesinin çabaları ile Rojvelat'ın cansız bedenini Ilısu Barajı'ndan çıkarıldı. Ailenin tüm çabasına ve girişimlerine rağmen yeterli arama kurtarma çalışmaları yapılmadı, geç kalındı ve Rojvelat'ı kaybettik. Rojvelat'ı kaybetmenin acısı yüreğimizde. Ancak Rojvelat ve nice kadının yaşamlarının sonlanmasının asıl nedeni her şeyi asla asıl nedeni olan meseleyi göz ardı etmeyeceğiz. Bunlar sıradan ölümler değil, göz göre göre genç kadınların yaşamlarının sonlandırılmasıdır. İktidarın kadın düşmanı politikalarından bağımsız değildir. Erkek egemen aklın genç kadınların yaşamlarında yarattığı geleceksizliğin, umutsuzluğun göstergesidir. Bunun adı özel savaş politikasıdır. Gülistan Doku'nun kaybına da Rojvelat ve yüzlerce kadının ölümüne de neden olan erkek devlet şiddetine karşı gün yaşamlarımızı sahiplenme zamanıdır, gün daha fazla örgütlenme zamanıdır ve aynı zamanda hesap sorma günüdür. Yaşamlarımızı bu iktidarın insafına bırakacak bir yerde değiliz ve hiçbir zaman da o yerde olmadık. Bu, buna karşı mücadele edeceğiz, irade olacağız. Sevgili kadınlar, bu ülkede kadın cinayetlerini meşrulaştırmak isteyenler kadınlardan oy talep ediyor. Bu iktidara en güçlü cevabı da yine biz kadınlar vereceğiz. Elbette ki kadın özgürlük mücadelemiz seçimlere indirgenemeyecek bir mücadeledir. Ancak bin bir emek ve bedelle ördüğümüz mücadelemizin bir parçası da kadın özgürlükçü yerel yönetimlerdir, paradigmamızdır ve bu paradigmayı hayata geçirmektir. Belediye binalarına sığdırılamayacak kadar büyük bir paradigmaya sahibiz. Yaşamın her alanında hayata geçireceğimiz sistemimiz dün olduğu gibi de bugün de aslında erkek egemenler tarafından, iktidarlar tarafın, tarafından hedefte. Çünkü bizim sistemimiz tek adam yönetimine karşı eş başkanlığı esas alıyor. Kadınların hakları, haklarının iradesini kay-, gasp eden kayyum rejimine karşı kadın iradesini, halkların iradesini esas alıyor. Kadına yönelik erkek devlet şiddetine karşı kadın özgürlük mücadelemizi esas alıyor. Tüm karar ve yetki meka- mekanizmalarında kadınların sesinin, sözünün yükseldiği sistemimizi en güçlü şekilde sahipleneceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Kendi sokağımızda, kendi mahallemizde, köyümüzde, kentimizde söz ve karar sahibi biz kadınlar olacağız.
Bizler bu inanç ve kararlılıkla DEM Parti Kadın Meclisi olarak otuz bir Mart yerel seçimlerine gider, giderken eşit temsiliyet ve eş başkanlık sistemiyle bir kez daha farkımızı ortaya koyduk. Kadın seçim beyannamemizi hazırlayıp siz değerli basın emekçileri ve kamuoyuyla da paylaştık. Daha önce belirttiğimiz gibi bizler bu beyannameyi mahallelerde yaptığımız kadın toplantılarıyla aslında hazırladık. Kentlerde kadın platformlarıyla, kadın örgütleriyle mücadele yürüten her bir kadın arkadaşlarımızla yan yana gelerek bu beyannameyi önerileri doğrultusunda hazırladık. Şimdi beyannamemizde yer alan ve taleplerimizi bir kez daha en güçlü şekilde hayata geçirmenin vaktidir. Tüm adaylarımızla birlikte hiç terk etmediğimiz alanları, meydanları en güçlü şekilde dolduracağız. Sevgili kadınlar, seksen bir ilde üç kentte kent uzlaşısı sağlayarak seçimlere gidiyoruz. yirmi sekiz büyükşehir, kırk dokuz il, kırk beş belde, üç yüz yetmiş sekiz ilçe olmak üzere toplam beş yüz yerde kadın belediye eş başkan adaylarımızla seçimlere gidiyoruz. Fermuar sistemimizi esas alarak belirlediğimiz bin kadın meclis üyesi adayıyla sahalarda olacağız. İşte bu tablo DEM Parti Kadın Meclisi'nin ve tüm kadınların iradesinin tablosudur. Bizler bu tablo ile seçimlere giderken şu verileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadınların oylarına talip olan A K P, M H P, tekçi, erkek egemen iktidarı otuz büyük şehirde sadece bir kadın aday göstermiştir. A K P'nin şimdiye kadar açıkladığı elli bir ilde elli bir belediye başkan adayı arasında M H P ile birlikte gösterdikleri adaylar da dahil olmak üzere sadece üç kadın var. Geriye kalan kırk sekiz il eğer seçilirlerse erkeklerin yönetmesine uygun bulmuşlar. C H P'de açıklanan yerlerde kamuoyuna yansıyan bilgilere göre beş yüz doksan beş adayın sadece ellisi kadın. Bu tablo aslında iktidarı ile muhalefeti ile kadının nasıl yok sayıldığının utanç tablosudur aslında. Tüm bunlar yaşanırken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı yakın zamanda bir açıklama yaptı. Açıklamasında yirmi iki yıldır kadınlardan yana tavır alan bir yönetim anlayışı sergilediklerini ve ülkeyi böyle yönettiklerini belirtmişler. Gerçekleri manipüle etmek bu iktidarın işidir. O zaman kendilerine inatla hakikati bir kez daha söyleyelim. yirmi iki yıldır kadınlardan yana değil, kadınların kazanımlarını gasp etmekten yana tavır aldınız. İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilerek, nafaka hakkına göz dikerek siz kadınlardan yana değil, erkek egemen politikalardan yana tavır aldınız. Cinsiyet kimliklerini yok saydınız, L G B T plus'lara tahammül edemediniz, Queer Fest'leri yasakladınız, nefret söylemleriyle sokak ortasında katletmesi, katledilmelerine sebep oldunuz. Eş başkanlık ve eşit temsiliyet mor çizgimizdir diyen kadınlardan yana değil, tek adam rejiminden yana tavır aldınız. Kadına yönelik suç işleyenlerden yana tavır aldınız.
Ama kadın iradesini gasp eden, kadın kazanımlarına saldıran, kadına yönelik şiddetle mücadele etme, mücadele merkezlerini kapatan kayyumlardan yana tavır alan iktidarınızı göndermek de biz kadınların net tavrıdır. Kadın kurumlarımızı, şiddetle mücadele merkezlerimizi, kooperatiflerimizi yeniden kurarak yapacağız bunu. Kayyumlarınızı göndererek yapacağız. Bizden gasp edilen haklarımızı geri alarak yapacağız. Son olarak şunu da söyleyeyim, İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenler şunu çok iyi bilsin ki o sözleşmenin her bir maddesini yerel yönetimlerde bizler hayata geçireceğiz. Sevgili arkadaşlar, kadın adaylarımızla birlikte erkek egemen siyasetin tezahür ettiği her alanı değiştireceğiz. Ev ev, kapı kapı dolaşacağız. Tüm bu süreci kadınlarla birlikte öreceğiz. Ancak burada özellikle belirtmemiz gereken bizler için hem heyecan verici hem de tüm kadınların sorumlu, sorumluluğunda yürütülecek bir çalışmamız daha var. Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkan adayımız sevgili Gülten Kışanak'ın seçim kampanyası. Tutukluluk süresi doldurulmuş olmasına rağmen hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutulan sevgili Gülten'in duruşu ile, mücadelesiyle, direnişiyle her bir kadının, her birimizin yaşamına değen bir yerdedir. on iki Eylül faşizmi karşısında diz çökmeyen iradenin sahibi bugün Ankara'da biz kadınların mücadelesine seslenmektedir. Bu sesi duyan barış siyaseti için Amed'den Ankara'ya, Ankara'dan tüm Türkiye'ye köprüler kuracak Gülten'in yoldaşları hazır ve çalışmalara başladılar. Kadın özgürlükçü yerel yönetimler paradigmamızı Ankara'da da estireceğiz. Gültan'ın sesini, sözünü tüm kadınlara duyurmak için en güçlü gönüllü ağını oluşturuyoruz. Bu ağ içerisinde Gültan'la beraber yol yürüyen gazeteciler, aydınlar, kadın örgütleri ve platformların temsilcilerinin de yer alacağı ve her geçen gün genişleyeceği bir ağ kuruyoruz. Tüm kadınların sözü üçüncü yolu olacağız yani. Ankara'da ev ev kapı kapı dolaşarak Gülten yoldaşımızın kampanyasını yürüteceğiz. Tüm kadınları kadın örgütlüğümüzü büyüterek Gültan'ın ortaya koyduğu iradenin etrafında kenetlenmeye bir kez daha çağırıyoruz. Ankara'da Gülten zamanı diyoruz, dem zamanı, kadın zamanı diyoruz, siyasetin mor demi geliyor. Değerli arkadaşlar, bu moral ve motivasyonla her dem direniş, her dem özgürlük şiarı ile sekiz Mart'ta gidiyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda tüm kentlerimizde, mahallelerde coşkulu, direniş dolu eylem ve etkinliklerimiz olacak. Birçok yerde bu etkinliklerimizin startı da verildi. Merkezi olarak da birçok yerde planlamalar çıkardık. Bu kapsamda iki Mart'ta Ankara'da hem sekiz Mart hem de sevgili Gülten Kışanak'ın seçim kampanyasının startını hep birlikte vereceğiz. Tüm kadınları iki Mart'ta saat on iki otuzda Kuğulu Park'ta vereceğimiz startımıza çağırıyoruz.
Yine Rojvelat'ın yaşamını yitirdiği Batman'da bir Mart'ta erkek devlet şiddeti sonucu katledilen kadınları anacağız. Özel savaş politikalarına geç, geçit vermeyeceğiz diyeceğiz. Yine cezaevinde açlık grevinde olan siyasi tutsakların sesine ses olmak isteyen anneler öncülüğünde başlatılan adalet nöbetlerini ziyaret ederek bir kez daha annelerin talebi talebimizdir diyeceğiz. beş Mart'ta Adıyaman'da konteynerlerde yaşayan kadınlarla bir araya gelerek dayanışmamızı büyüteceğiz, dayanışma yaşatır diyeceğiz. Eş Genel Başkanımız Tülay Hatimoğulları'nın katılımıyla sekiz Mart günü Amed'de kadın yürüyüşümüzü ve mitingimizi gerçekleştireceğiz. Aynı gün Batman'dan Şırnak'a, Hakkari'ye, Van'dan İstanbul'a, Mersin'e, İzmir'e birçok kent merkezlerinde bir kez daha eş başkanlık ve eşit temsiliyet mor çizgimizdir diyerek miting ve şölenlerimizi gerçekleştireceğiz. İsyanımızı örgütleyerek sekiz Mart alanlarına akacak ve bu alanlardan aldığımız motivasyonla Nevroz ateşi etrafında en güçlü kadın halayını örgütleyerek, örgütleyecek ve otuz bir Mart kayyumlarını göndererek kadın iradesiyle yerel demokrasi diyeceğiz. Ben bu inanç ve kararlılıkla tüm kadınları selamlıyorum. Yaşasın kadın dayanışması, Jin Jiyan Azadi, her dem direniş, her dem özgürlük. Sorularınız varsa alabilirim.